Evet arkadaşlar, demiştim size çarşamba günü mutlaka çiftleşme olacak diye. Bakın, bir prenses arkasında 2-3 tane birden prens çiftleşme aşamasındalar. Yılın ilk nitensini de egzotik hobi ailemize kattık böylece. Bu da var ya, dehşet prens kalkıyor. Bu da yine bir tane prensesin etrafını sarmış prens kalabalığı. Bu daha çiftleşme uçuşuna geçmemiş. Burada da var aynı şekilde. Prensler çok aktif. Şurada var bakın, çiftleşiyor. Onu sarmışlar artık. Bunun işi bitmiş. <laughs> Baya baya uçuşlar başladı artık nitenslerle. Prensi görüyor musunuz? Nasıl ikna edici. Oo, burada kalabalıklaştık. Burada bir kalabalık ordu var. <laughs> Bu zavallım kanat atmış. Çiftleşmeyi bitirmiş. Daha hala prens daha rahat bırakmıyor. Neyse, bunu alalım. Yoksa prensler rahat bırakmayacak. Ölmüş, ölmek üzere olan can çekişen bir prensese karşı bile inanılmaz aktif prensler. Bırakmıyorlar. Nasıl bir artık kokuya yayıyorsa onu et cezbeden. Prenses ama bitmiş işi yani. Ölecek büyük ihtimalle. Hatta prenseslikten çıkmış, kanatları da atmış gerçi.
Bundan Nitens sandım arkadaşlar. Turuncu turuncu görünce Nitens kraliçesine benzettim, alacaktım az kaldı. Bol bol Nitens bulduk. Şimdi bir tane de messor yuva ağzı, kanatlılar var. Bakın prenses kafayı dışarı doğru çıkartıyor. Prens var yanında. Yani bu yuva da uçuşa başlayacak gibi gözüküyor. Prenses şimdi daha belirgin dışarı çıktı. Ama tek prenses var yuvanın ağzına bakın. Ha, şurada da varmış, pardon. Kameradan baktığı için. Yo, o prens, evet. Prens önden bir uçuşa kalktı. İşçiler de prensesi dürtüyorlar artık uç diye. Prens kalktı. Prenses de şuraya kadar uçtu. Evet, Messor'u da bulmadan gitmeyelim. Buradaki bir tane güzel bir iri bir messor türü var. Güzel. <clears throat> Uçuşunu daha önceden yapmış sanırım. Taşın altından çıktı. Messorları taş altlarında biraz nadir buluyoruz arkadaşlar. Genelde toprağa yuvalanırlar. Ama güzel. Bir tane de messor alalım. Messor almadan gitmeyelim. O kadar Nitens'in yanına.
Bugünkü uçuşumuz sonrası aldığımız bazı Nitens karıncalarını, setup denemelerini burada size göstermek istiyorum. Şu taraftan başlayalım. Bu messorumuz. Messoru da eklemiştim. Şuradan devam edeyim. Burada bazı denemelerde tüp son derece ıslak. Zaten videonun daha önce izlediğiniz kısmında çamurun içerisinden alıyorum neredeyse nitensleri. Nitensler çünkü nemi çok severler. Çamurlu toprakları severler. O yüzden neredeyse balçık gibi tüp hazırlıklarını yaptım. Ama bu ikisinde mesela yaşam alanlarını sanki toprağa kazmışlarcasına çok küçük dar bir alan bıraktım. Hatta belki biraz bile daha daraltabilirim videodan sonra. Burada bir multi denemesi var. Aslında multi yapmayı düşünmüyordum ama çok fazla kraliçe aldım bu uçuştan. Çok fazla kraliçe almamın sebebi de aslında messor uçuşu olsaydı alacağım kraliçe 3 ya da 4 olurdu. Çünkü messorlarda mutlaka en az 2 tanesinden yumurta ve işçi alırdım. Ama Nitens, Prenolepis Nitens'ler çok ayrı, apayrı bir dünya arkadaşlar. Burada işçi almak, yumurta almak o kadar zor ki o yüzden çok farklı setup denemeleri yapmak ve çok farklı setup denemelerini yapabilmek için de birden fazla kraliçeyi almak gerekiyordu. Ki benim aldığımdan kat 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 fazlası yuva kazıp toprağın dibine yerleştirir ama onların da çoğunun başarılı olamayacağını söyleyebilirim sizlere. Burada da yine bir multi denemesi var. Burada ise bakın arkadaşlar geniş bir aralık bıraktım. Standart setup'a yakın ama yine çok fazla nem var pamukta. Yani tüplerin gördüğünüz gibi arka kısmı gayet dolu suyla ve ara pamuklar çok fazla nemli. Buradaki pamuklardan ise bazılarını odayı daraltmak için ileri ittim. Bazılarını ise standart setup gibi geniş bıraktım. Şurada da komik bir durum var. Prens demine kadar yaşıyordu hala. Çiftleşme halinde. Hala da yaşıyor zaten. Ama artık fonksiyonlarını kaybetmek üzere. Yine de çiftleşme halinden ayrılmadılar. O da ilginç. Yani görün diye aldım. Bunun haricinde de bir aşağı yukarı 6-7 tane daha arkadaşlar bu şekilde kraliçe aldım. Bu ilkbahar için bu kadar yeterli. Sıradaki uçuşlarda almayacağım çok büyük ihtimalle. Yani günün Nisan'ın sonuna kadar, Mayıs başına kadar bol bol uçarlar. Geçen sene Mayıs'ın ilk haftasında dahi Nitens buluyordum ben bahçemde. Şimdilik bu denemeler yeterli olacak benim için. 2 hafta kadar arkadaşlar, 2-2,5 hafta kadar ben bu Nitens'leri sakladığım yerde karanlıkta kesinlikle bir defa dahi açmayacağım. 2 hafta sonrakinde sonucu da ben de ilk defa göreceğim. Siz de benimle birlikte görmüş olacaksınız. Arkadaşlar videomuzu kapatmadan da son son bir hatırlatma yapayım. Şu ürünü A101'de yaklaşık bir ay önce gördüm. Hala satışları var sanırım. Standlarda yanlış bilmiyorsam bir iki hafta öncesine kadar da görüyordum. Şimdi bu ürünü niye göstereceğim? Bu bir baharatlık aslında. Niye göstereceğim? Şimdi bazı genç kardeşlerimiz internetten alışveriş yapamıyorlar, çekiniyorlar, güvenmiyorlar. Kartları yok. Kapıda ödeme kısmında belki ailesi yardımcı olmuyordur gibi gibi arkadaşlar. Aslında test tüpü şu sıralar test tüpü çekilişi yapacağım. Aşağı yukarı 4-5 arkadaşımıza mutlaka çekilişten test tüpü göndereceğim. Çünkü tam hobi canlanıyor. Messorlar uçmaya başlıyor.
Nitens'ler uçmaya başlıyor. Peşinden formikalarla birlikte Lasius'lar, Tetramorium'lar derken Haziran ayı, Temmuz'un başlarına kadar büyük uçuşlara şahit olacağız birlikte. Bu süreç içerisinde de kimse test tüpüsüz kalmasın diye birkaç test tüpü çekilişlerimizi yapacağız. Bundan yana endişeniz olmasın arkadaşlar. Ancak bunun dışında bu ürünü gösterme sebebim de bunlar arkadaşlar, şunlar test tüplerine benziyorlar. Test tüplerini andırdıkları için de kurtarıcı olarak belki A101'den, yanlış bilmiyorsam bu ürün 22-23 lira bir şeydi. Aslında onlu test tüpü alsanız da işte kargo bedava, bazen takip edin. Hepsi burada gibi bazı sitelerde kargo bedava denk geliyor. Onlu tüpleri 20-25 liraya bile bulabiliyorsunuz ama dediğim gibi bunu kredi kartı vesaire gibi bilgilerle alamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Şimdi ben şunlardan bir tanesini, mesela şu uzunu bununla bir setup yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bu tıpayı kullanmayacağız, mantarı. Sonrasında da içine bir tane Nitens yerleştiririz. Ama normal standart bir test tüpüne göre şöyle bir karşılaştırma yaparsak görüyorsunuz iç hacmi daha fazla. Yani bu 16 ise bu 18'den fazla, belki de 20 milim olabilir. Yine de bir deneyelim. Boyutları, uzunlukları aynı. Evet arkadaşlar, şimdi çok hızlı hemen bir setup hazırlayalım. Bu bayağı su alacak yalnız.
When we get out of this, I want to hold you closer. When we recover, will we remember each other?
Pamuğu da zaten tıpayı çok itemiyorum. Pamuğu da şöyle şuraya kadar ittiğim zaman tüp ne kadar genişliği büyük de olsa pamuğu ben bu şekilde daralttığım zaman kraliçe kendisini güvende hissedecektir. Bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu da size bir rehber olsun. Videonun sonuna eklemek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Egzotik Hobi ile kalın. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sevgiler, kendinize iyi bakın.
Now that we're far, I see you closer. Now that we're not talking, I know you better. When we get out of this, I want to hold you closer. When we recover, will we remember each other?